Hamur mu gerçek mi pasta challenge.
Hamur mu gerçek mi? Pasta challenge.
Yani ağzımın sulandığı bir video arkadaşlar. Ceylin bize bir sürü tatlılar dizecek. Ve biz o tatlıları hamurla en kısa sürede benzetmeye çalışacağız. Hamurla benzetene Ceylin karar verecek ve o o tatlıyı yiyecek. İlk pastamız gelsin.
Krokanlı fındıklı efsane güzel. Bu nedir ya?
Ama ben bunu istiyorum, yemek istiyorum.
Aynısını yaparsan yersin.
Oo, hadi başlayalım. Önce bitiren süreyi durdurmuş oluyor arkadaşlar. Renk olarak bir önemi yok ya. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Şekillendirmek için bıçak.
Teşekkür ederim. Şimdi ben mor hamur seçtim.
Ben de mor hamur seçmişim.
Önce ben seçtim.
Ama ben de seçmişim. İnan sana bakmadım. Arkadaşlarım gördüler. Kafamı önünden kaldırmıyorum. Çatlamış üstü. Nasıl yapacaksın çok merak ediyorum. Pişirsem mi acaba arkadaşlar? Ceylin fırını çalıştırır mısın?
Hayır. Peki ya ortasındaki kıvrımı nasıl vereceksiniz kremayı?
Ben de onu düşünüyorum.
O iş bende bebeğim.
Ya fındıkları?
Biraz fındık vereceksin sen fındık.
Ne? Hayır tabii ki. Oyun hamuruna fındık değdiremeyiz. Sonra sen yersin anne o fındıkları, olur mu?
Olur.
Oyun hamurlu fındıkları.
Benim çok az kaldı.
O ne ya?
En güzeli yapacağımızı unutma.
Ceylin seçecek en çok benzeyeni.
Hızlan Buse hızlan. Hızlan Buse hızlan.
<laughs> Sence o taban oldu mu Buse abla?
Benim mi?
Ha.
Evet.
Hızlan Buse hızlan.
Oldu.
Ama Ceylin yardım ediyorsun.
Evet.
Sonuçta finalde konuş lütfen sen. Şimdi konuş da onu uyarma. Bak şimdi tekrar gördün mü? Bak kim başladı. Düzeltmelere başladı. Ceylin uyardı ya.
Ben bitiriyorum.
Vay, ne değişik olmuş.
Bana da bakmayı ihmal etmiyor Buse.
Çok az kaldı. Benden de kopya çekmeyi ihmal etmiyor annem.
Hiç de değil. Şimdi arkadaşlar bunun fındık olduğunu şimdiden söyleyeyim de kopya falan der birazdan.
Bitti.
Benimki de bitti.
Nasıl bitti?
Bitti işte. İşte de bitti işte. İşte de bitti işte, yan yana koyalım ve şöyle jüri üyemiz olan Ceylin Damla Özdil'in beğenisine ve canım arkadaşım beğenisine sunalım.
Aa.
Evet Ceylin, kiminkini seçiyorsun?
Yani bir şey demek istiyorum. Düşünmeye bile gerek yok anneminki.
Şöyle ön tarafa da alalım.
Hayır o ne öyle ya? Eyfel Kulesi gibi upuzun bir şey olmuş.
Bir şey değil mi?
Alakası yok değil mi?
Boy olarak en yakın benimki.
Hiç iştah açmıyor.
Oranla yani. Tabana eşit mi sence onların?
Annemki işte.
Tabanına göre boy yapmış.
Yenilgiyi kabul etmeyi öğreneceksin bebeğim.
Evet sen bozabilirsin Buse. Seninkini koleksiyonluk olarak ayırıyoruz Gül.
Sıradaki pasta gelsin.
Vay canına, bu da ne böyle?
Ya yemek istiyorum. Bu ne?
O gelene kadar seni öpebilir miyim? Seni yiyebilir miyim?
Hayır.
Pardon.
Ben yemek istiyorum.
Seni.
Ben dayanamayacağım.
Bu neymiş? Yine krokanlı, içi kremalı, üzeri topçuk çikolatalı, soslu bir dev ekler. Hadi bakalım. Başladık Buse. Benim yapıtım koleksiyonluk oldu.
Ya süre olmasa var ya o kadar güzel yapacağım ki. Şunları incecik incecik ip ip yapıp da kremamı böyle.
Süre yok.
Ama sen dil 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 yapıyorsun böyle.
Olabilir.
Beni heyecanlandırıyorsun.
Ama bana bir tane oklava lazım.
Bir de bıçak geldi. Bir de kaşık geldi.
Teşekkürler Ceylin. Ne yaptım biliyor musun Ceylin?
Hayır.
Krema.
Bu mu?
Bu krema.
Ne, çikolata mı?
Evet, çikolatası işte. Üzerine dökülmüş olan çikolata. Öylesine böylesine dökülmüş bir krema işte Ceylin.
Bu ne ya?
Tamam. Renk, renk, renk.
Bitti. Bitti.
Sadece bir tane.
Bitti. Bitti.
<laughs> Tamam, gitsin.
Bitti. Şimdi bir önce koymanı istemiyorum.
Durun.
Gelir misin? Gel gel. Ben yakından şaheserimi tanıtmak istiyorum. Bakın. Şunun yanına bir bakalım.
Özensiz, düzensiz. Biz ilgilenmiyoruz Buse'cim.
Öncelikle bakın.
Maket yapmıyorsun Buse'cim.
Öncelikle sosuna bakın arkadaşlar. Sosu böyle aynen bunun gibi aşağı kadar sarkmış. Üzerinde çikolata parçacıkları var. Şuna bakıyoruz. Kenardan sadece şu kremanın çizgileri gözükmüş. Ben de çizgilerini gözüktürdüm. Sadece şuradan, şu bölgeye gelin. Sadece şuradan eklerin üstündeki o çizgiler gözükmüş. Ben de o çizgileri gözüktürdüm. Bence birebir aynısı oldu. Bir de şuna bakın.
Eğer proje anlatıyorsak eğer hemen projemi anlatayım. Evet. Evet.
Evet Ceylin'im, seçer misin?
Tamam, şu haliyle değerlendirirsiniz ama tamam, kabul ediyorum ama ben yine tamamlamaya devam ediyorum projemi.
O zaman ben sen tamamlamaya devam ederken seçiyorum.
Seçmeyi bırak.
Ablam.
Ah!
Sebep?
Boz anne.
Sebep?
Daha çok beğendim. Daha çok gerçekçi olmuş.
Nesini beğendin? Mümkün değil. Gerçekçilikle bir alakası yok.
Müzeye alıyoruz.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Müzeye alıyoruz.
Üst eklerin üst katmanı düşmüş, kaymış. Ben onu bile yapmışım. Ne kadar gerçekçi. Bence benimki.
Ceylin seçimini yaptı.
Ablamınki. Seni koleksiyonluğa alıyoruz.
Müzeye. Teşekkür ederim Ceylin'cim. Sıradaki pasta gelsin. <gasps> Limonlu. Limonlu. Limon. Aa.
Aynı zamanda bunu alabilirsin. Ben başka bir şeyle devam edeceğim.
Teşekkür ederim anneciğim. O zaman hadi başlıyor muyuz Ceylin? Biz başladık.
3, 2, 1 başlayın.
Bir dakika, benim yaptığım şeyi bozmadın mı?
Evet bozuldu. <laughs>
Ama arkadaşlar sen hayır istiyorum geri. İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Hayır ya, alamazsın.
Ceylin gördüm benim yaptığım ekleri bozmamış.
Olabilir.
Taraf tutuyor. Görüyorsunuz değil mi? Ceylin taraf tutuyor net.
Ne tarafı ya?
Bitti.
Benimki de bitti.
Ne?
Bitti. Bitti dedim.
Aa.
Bitti.
Bitti, benimki de bitti.
Bitti. Bitti de sonra koydu.
Ama yapmıştım.
Bitti dedim.
Yaklaştırmaz mısınız tatlıya oyun hamurlarını lütfen?
Evet, işte böyle. Limonlu eklerim şahane görünüyor.
Asıl benimki.
Şimdi ayrı ayrı baktığımda cidden anneminki daha çok benziyor. Hani benzemek olarak bakıyorum.
Üstündekinin renginden dolayı çünkü.
Evet.
Doğru seçseydin renkler.
Evet.
Renkler önünde duruyor Buse'cim.
Yani.
Almışsın hemen.
Koleksiyona mı gidiyoruz?
Evet.
Buyurun.
Of ya.
Vay canına.
Ya beyaz çikolatalı brownie.
En sevdiğimiz. Onu bir de ısıttığın zaman o çikolatanın eridiğini düşünebiliyor musun Buse'cim? Böyle akışkan akışkan olduğunu düşünebiliyor musun? Efsane güzel görünüyor ve kokuyor.
Tamam. Başlayalım o zaman. Ben bir tanesini yapacağım.
Tabii ki bir tanesi.
<laughs>
Ne oldu ya?
Hırslı. Tam ben götürürken aldı Ceylin ama.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti, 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 bitti,
Yok
Dibine
bitti.
artık.
sokmuş.
Bitti dedim, bitti dedim.
Tamam bittiyse bitti canım, al yani al.
Ceylin. Ceylin.
Oh, wow, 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 wow.
O hangisi pardon? Hangi kategoriye ait o?
İkisi, seninki, seninki.
Değil. Benimki bu bak. Büyük, küçük, küçük, büyük.
Evet ama ablamınki.
Seninki? Evet.
Net.
Net.
Ben
Net.
Evet, evet. Çünkü içine gömmüş çikolatayı.
Evet.
Evet.
Gerçekten çok çok özel yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Sıradaki pasta gelsin.
Favorim olan, en sevdiğim klasik parça çikolatalı, efsane güzel ekler.
Oo. Ekler. Ay, hapşu. Hapşu. <laughs>
Demin bana hapşu yaptırtmadın ama. En sonunda merhamet etti de verdi. Çünkü süre bitmek üzereydi. Bana atı veriyor böyle. Çikolata yaparsın sen de al. Karnın doysun der gibi. Ben de biraz önceki eklerime devam ediyorum. Çünkü ona bayılmıştım. Çok güzel olmuş onun kreması. Ya ama burada haksızlık var. Aynı boyuta getiriyor olmamız lazım. Minnacık minnacık yapıyorsun Buse. Hiç özenmeden yapıyorsun Buse. Ama ne hikmetse hep başarıyorsun Buse. Hep birinci oluyorsun Buse. Çünkü torpil var.
Asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Hiç iyi bir şey değil. Arkadaşlarım lütfen bunu eleştirin. Haksızlık var mı yok mu?
Bitti.
Ne?
Bitti. Bitti. Ama ben bitti.
Ama ben kesmiştim.
Ama ben bitti dedikten sonra koyamaz.
Kesmiştim. Ama ben kesmiştim ama kestim ama kestiklerim.
Ama koyamazsın.
Ha, kestim.
bırak.
Ama bitti dedikten sonra koyamaz.
Kestim. Kestim.
Nasıl bir ses ya?
<laughs>
Oy.
Daha bu Harmony bile.
Ya bu Ceylin haksızlık.
Bakıyorum. Ne oldu?
Maviden hiçbirini koymamıştı ben bitirdiğimde.
Ama hayır, kesmiştim.
Ne?
Kesmiştim Ceylin.
Hiçbirini koymamıştı Ceylin.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi beğenmede görelim Ceylin.
Of çok zor. Çok zor.
Çok zormuş. Nesi zor?
Gerçekten
Zor falan değil ya. Zor falan değil.
Nesi zor? Nesi zor?
Anneminki ya.
Ya net, net yani net, net,
ne?
Anneminki ya.
Ne?
net, net, net. O nedir
Ne?
Bu ne ya? Bir
ya?
Ne? Ne?
de o kadar hafifçe elime alıyorum uçuyor yani elimde.
O nedir ya? Evet, evet, evet.
Hamurun suçu. Benim suçum mu?
Dın dırın dırın dın dın dın.
Ne? Yemek istiyorum.
Dın dırın dırın dın dın dın.
Ondan benim haberim yok. O ne?
Baklava.
Wow, geleneksel Antep.
Ve üçüncü de yapmak zorundasınız.
Ne?
Üçünü de yapıyorsunuz.
Gerçekten yok artık. Şimdi ben oturup baklava mı açacağım tel tel görünsün diye?
Ben de aynı onu düşündüm. Açmak zorunda mıyız acaba?
Şu kaplarımızda var aslında. Bunun için ondan yapalım. Gel. Var olsun. Hadi var olsun. Bitti.
Bitti mi?
Üçü de.
Bitti. Üçü de bitti. Şaşkınlardan şaşkınlık beğen. Üçü de bitti.
Dur ben de koyayım, benim de bitti.
Üçü de bitti. Nasıl bitti?
Tamam koyun, ben güzelce seçeceğim.
O oymuş da bu buymuş da şu şuymuş da. O zaman şöyle yapalım. Bu bu arkadaşlar. Canım arkadaşlar. Bu da bu. Bunlar da bu senin busu. Bu senin şusu. Bu senin osu.
Çok zor. Annemi seçtim.
Şüpheniz var mıydı lütfen yani lütfen. Çak. Oh be karnım doydu. Ben kazandım artık. Ceylin hepsini getir. Bütün kazandıklarını. Sen kaç tane kazandın?
Hayır, hayır, hiçbirini durun.
Sanırım 2 tane.
Hiçbirini yiyemezsin.
Senin kazanmışlıklarını da saymıyoruz.
Hiçbirini yiyemezsin. Çünkü bundan sonra efsane bir video geliyor. O videoda bunların hepsini yiyeceğiz. Hayır.